아.
This is Fehime, Fehime.
This is BTS.
둘, 셋, 방탄! 안녕하세요, 방탄소년단입니다.
자꾸 딴 길을 가래. 야, 너나 잘해.
Selam Forever ailesi, kanalınıza hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Big Hit'çim her gün beni şaşırtmaya devam ediyor. Ben daha yeni adımıza alışamamışken bir de bu yeni açıklama beni daha çok şaşırttı. Justin Bieber, Ariana Grande, Demi Lovato, Taylor Swift ve daha fazla sanatçının arkasındaki olan şirket ile birleşmeye karar verdi. HYBE şirketimiz ile Scooter Braun Ithaca Holdings ile birleşecek. Göbüşlü amcamız anlaşılan bu anlaşmadan çok memnun. Göbüşlü amcam şu sözleri kullandı. İki şirket de sinerji yaratmak, sınırları aşmak ve kültürel engelleri yıkmak için kanıtlanmış başarı, bilgi birikimi ve uzmanlık kanıtlamış geçmişimizden yararlanarak yakın bir şekilde birlikte çalışacak. Lütfen HYBE ve Ithaca Holdings'in sonsuz olasılıklarını ve ortaklığının müzik endüstrisinde oluşturacağı yeni paradigmayı dört gözle bekleyin sözlerini kullanmış. Bu ortak olacakları şirket ise şu sözleri kullanmış. Bu ortaklığın sanatçılar için global fırsatları katlayarak arttıracağını ve iki şirketin birlikte müzik endüstrisinde devrim yaratmayı planladıklarını dile getirmiş. Taylor Swift ya da Ariana Grande ile Bangtan işbirlikçiliği isteyen ARMY'ler açıklamalara bakılacak olursa çok şaşıracağımız şeyler zamanla olacak. Koreliler ne yani, Bangtan Justin Bieber ile Ariana Grande'nin şirketini mi satın aldı diye şoklar içinde. King'tan Big Hit'i bugünlere getirdi. Onlarla gurur duyuyorum. Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum.